Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok fantezi bir karşınızdayım. Ee, Brawl Stars'ın e, şeylerine bakacağız, topluluklarına bakacağız böyle. Arkadaşlar. Tamam mı? Like atmayı olmayı unutmayın. Şöyle hadi başlayalım o zaman. Yorumda atmayı unutmayın. Şöyle bakalım. Şunda zaten bir şey olacağını düşünmüyorum. Zaten Mac'im bu. Mike. Burası abi. Bu da düdüğünü çalıyor. Bu saat. Saat gösteriyor. Yine aksesuarlar. Aha. Şöyle bakalım. El Primo. Hmm, yani bakıyorum. Badran. Spike'ın böyle kanamış resmi var potada. El Primo iki, iki tane olmuş görüyorsun. Bir yana bir düze bakıyor. Yani garip abi. Yani yer çekimi böyle yer çekimi uzayda oynuyormuş gibisine. Çok hızlı olmasına rağmen öyle oynamış gibi oluyor. İyi yani. İyi skin. Heh, bakın. İzleyelim bakalım şuraya bak. Bunlar çok güzel. Bu gözlük Brock'ta var. O da Araf Buzz'ın skininde var. Kaplumbağa hangi karakter arkadaşlar? Hmm. Bilmiyorum ki. Kaplumbağa, kaplumbağa. Ha, Carl. Kaplumbağa Carl. Carl. Bakıyorum, bakıyorum. Şunlar ne? Çorapları. Havlu. Üstüne yeni gelecek kafalık. İyi. Bunda bir şey göremedim. Dikkatleri izliyorum, bakıyorum etrafına ama bulamadım. Neyse, diğer fotoğraflara geçeceğim. Burada pin var. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ha, bu ne? Ha. Tamam. Daryl. Yani arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bunun ikinci bölümü sevilirse ikinci bölümü de gelebilir. Onu söyleyeyim. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Nereye girdim?
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Şöyle videolar fazla topladık. Bye. Bye.